Merhaba arkadaşlar. Şimdi Nedime'yi okuldan almaya gidiyorum. Ve okuldan dönüşte beraber markete uğrayacağız. Bakalım neler alacağız. Hadi hep beraber. Evet Nedime. Nedime bak buraya. Evet Nedime. Bir marketten neler aldık? Mandalina aldık.
Bir aldık.
Evet. Boncuklu yoğurt aldık. Mandalina aldık. Süt aldık. Sütle Nedime kendisine kahve yapacak. Süt içmeyi de çok seviyor.
Su içmek için buna uyumadan önce çocuklar yüz eder.
Evet. Süt içersek ne olur? Ne olur söyle bakayım. Güçleniriz. Değil mi? Gördüğünüz gibi onları aldık. Bir de şöyle hani öneri olsun diye şöyle bezler vardı. Kurulama bezleri.
İçiyor çok mu gittim yani?
Evet anneciğim, 3 tanesi 10 liraydı arkadaşlar. Böyle çok beğendim ben bunları.
Bak anlatacağım gittiğini.
Desenlerini çok seviyorum. Kurulama bezi şu boyutlarda çok güzel. 3 tane.
Anne anlattın gittiğini.
Evet. 3 tanesi 10 liraydı. Bunlardan aldık. Bir de şöyle bir tayt aldım kendime. Evet. Performans taytı. Bu da 20 liraydı arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum.
Anlatayım gittiğini ya.
Çok güzel. Evet. Sen kahveni yap. Hadi bakayım Nedime kahve yapacak bize.
Öptüm.
Kendisine yapacak daha doğrusu. Şöyle fincanları var.
Ay.
Fincanlarını göstereyim arkadaşlar.
Böyle badem.
Emojili. Evet.
Ben bunları çok yapıyordum ateş.
Evet. Bu benim aslında doğum günü hediyem. Ama ben bunu Nedime'ye verdim. Nedime kullanıyor artık. Bu da böyle su bardağı yanında. Çok evet, şimdi sütümüzü ben açayım.
O anne. Anne aç.
Açabilir misin sen? Bu biraz zor çünkü.
Açayım aç.
Tamam, ben açtım sütü. Tamam, hadi bakalım. Ne kadar koyman gerekiyor biliyor musun? Kahveyi çok koymayacağız tabii ki. Bu benim kahvem değil. Sen kendine çok az dokunduracaksın.
Çocuk.
Kahve aslında çocuklar da kahve içebilirler arkadaşlar. Ama tabii ne kadar az o kadar iyi. Çünkü kahve canlandırıyor. Tamam anneciğim.
Ama.
Yeter bu kadar. Şimdi sütünü koy. Sütünü nasıl koyman gerekiyor? Öyle bocalayacak mısın şeyin içerisine? Benim kahvemi nasıl yapıyorsun ilk başta?
Kahveyi koyuyordum.
Neye koyuyorsun? Fincana koyman lazım. Hayır. Şu an karıştırdı tabii. Ben çok konuşuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Buna sütünü koyup ölçmen gerekiyor.
Oo, burnum çıktı yakında.
Evet. Hadi bakalım. Şöyle yap. Ben yardımcı olayım sana. Koy şimdi.
Düdüğü.
Evet. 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 Devam et. Devam. Sütümüzü de koyduk. Şimdi sütü bunun içinde boşaltabilirsin.
Ama tutuyor
Beraber yapalım.
Hemen gel.
Evet, süpersin. Karıştır bakalım.
Ama artık oldu burada.
Olsun, yeter.
Kaybolmayacak bunda.
Bakayım.
Baksana.
Olacak olacak. Sütlü kahve işte yeter. Kokusunu versin yeter sana. Tamam. Şimdi at bakalım.
Bu yer.
Evet, bas düğmemizi. Bas. Tamam. Bırak. Bırak olsun, izin ver.
Yok.
<laughs>
Kötü.
Evet, bardağımızı buraya koyalım, hazırlayalım.
Bak işlemiyor diye.
Eyvah. Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> İnanmıyorum.
Diyordum ben.
Ama çok ayıp, öyle olur mu? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Süt sever bir çocuk. İnanmıyorum.
Bu kadar güven giyiyorum.
<laughs> Uyku vakti, hadi iyi geceler.
<laughs>
<laughs> Evet, ağzını.
Aklımdan aktı.
<laughs> Evet, kapatalım sütümüzü. Şimdi bunun yanına ne istiyorsun Nedime? Bu renkli çikolatalardan mı, lokumlardan mı istiyorsun?
Bundan istiyordum. Arkadaşlar bunu babam aldı.
Evet arkadaşlar, onları Nedime'ye babası almış ama tabii bunların ölçüsü var. Böyle her seferinde bir dünya yiyemiyor tabii ki.
Öldürdü. Dur tabak tartımı.
Buraya koyalım, dur.
Tabak koyalım anne.
Böyle güzel olacak, renkli renkli.
O zaman bu yere koy, bu yere.
Oraya koyarsan kahveden erir. Tamam, bu kadar yeterli bence.
Tamam, bir tane de öyle ayıralım. Şöyle bir tane tane.
Evet.
Tamam.
Evet şimdi. Ama evet. Bu biraz sıcak arkadaşlar. Ben yardımcı olacağım Nedime'ye. Evet. Kahveli sütümüz hazır. Kahvemizi içmeye gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyimiz hazır.
Atamadım.
Bize afiyet olsun Nedime. Arkadaşlara ne diyoruz? Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki...
Yakacağım anne.
Saklanma.
Hayır yakın.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz ve çok öpüyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Google.
Bay bay yapın.
Bye bye Google.